Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Arkadaşlar neler neler yapacağız? Bugün köpek kulübesi yapacağız Minecraft'ta. Minecraft'ta köpek kulübesi bence gerçekten çok güzel olacak. Hemen şu aynı e, renkten olan eşyaları alın. Yazma bundan kum taşından almışım. Hemen şunu tahtaya çevirelim. Tamam. Şimdi nasıl bir köpek kulübesi olsun? Çok da büyük bir şey de değil. Uzun bir şey de değil. Bence böyle olmasın. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Şuraya bir tane koy abi. Arkasını birleştir. Tamam. Bundan sonra ya çiti buraya koyacağız. Bu çiti de buraya. Bunu buraya koyacağız ama bunları yapmadan önce bizim yapacağımız bir şey var.
Dur polis dur dur. Atamam abi. Dur polis dur.
Bunu kardeşim yine geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi yapacağımız bir iş var. Aa.
Dur polis dur dur. Atamam.
Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir yün seçeceğim. Kırmızı olsun. Kırmızı. Şöyle kırmızı yünlere bunun içine dolduruyoruz. Bunu buraya yok lan. Şunu değil lan, şunu şunu. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bunu da buraya yerleştirsek kötü olur değil mi? Bence de kötü oldu. Hemen bunu buradan, bunu da şu, şuradan çiçeğin üstüne koy. Şuna bakalım. Şuraya, şunu da şuraya koy. Şimdi şunu hızlı hızlı abi. Arkadaşlar bundan sonra beş dakikadan uzun video çekemeyeceğim. Ee, Mobizen'de bir sınırım var. Videoyu, intromuzu kullanabilmek için e, böyle bir şey olması lazım.
Tamam. Burayı tamam mı? Şunun üstünden de slab. Aynen öyle. Şöyle abi, bizim girebileceğimiz bir yer mi? Değil. O zaman burayı birleştirmeyeceğiz. Aslında oradan da şey geçecek. Neyse abi, orası öyle kalsın. Dakikalarımız ilerledi. Devam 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 abi. Hızlı olmam lazım bence. Sıra bir de ben şuranın üstüne koyacağım. Tamam. Hazır.
Çabuk.
Hazır arkadaşlar.
Tamam değil mi? Tamam dedim.
Şöyle şurası bir kulübemiz.
Hemen biri gittim ben. Tamam mı?
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.